Merhaba. Yeni bir ilişkiye başladınız. Üzerinden 3-5 ay geçti diyelim. Ve bu ilişkideki kişi bir süre sonra yavaş yavaş ortadan kaybolmaya başladı. Ona ulaşamamaya başladınız. Bir anda yok oldu ya da. Sizce nedeni nedir? Kendinizi suçlar mısınız böyle bir durumda? Tabii ki suçlamayın. Elbette ki karşılıklı muhakkak gitmeyen bir şeyler, yolunda gitmeyen bir şeyler olabilir. Ancak bunlar sağlıklı ilişkilerde ortadan kaybolarak değil, konuşarak ayrılmak da gerekiyorsa eğer helalleşerek olmalı ve gerçekleştirilmeli. Sağlıklı bir birey ilişkide olduğu kişiyle sorun varsa eğer konuşarak halletmeye çalışır. Bu şekilde halledemediği noktada da eğer yürümüyorsa sağlıklı bir şekilde ayrılmayı dener. Bazen ilişki başlangıçlarında çok abartılı gösteriler yapılabilir. Yani işte çok lüks mekanlara gidilebilir, çok büyük harcamalar yapılabilir. Bu karşı tarafta şu algıyı oluşturur. Ben çok değerliyim, bana çok değer veriyor ki beni böyle mekanlara getiriyor, işte kıymetli harcamalar yapıyor diye düşündürür. Bu da karşı tarafın yine beklentisinin artması anlamına gelir. Fakat bizim sağlıklı ilişki diye nitelendirdiğimiz kısımda acelecilik yoktur aslında. Yavaş yavaş, sindire sindire, tanıya tanıya, anlaya anlaya ilerlemek vardır. Dolayısıyla da bu tarz gösterişli, abartılı ve hızlı ilerleyen ilişkiler aynı hızla da çoğunlukla bitmektedir. Daha çok narsistik yapıdaki kişiliklerde biz bunu görüyoruz. Bunun dışında da tabii ki bazı ilişkiler bu şekilde toksik anlamda ilerliyor. Karşınızdaki kişinin statüsü, kariyeri, bir şekilde görüntüsü, etiket olarak size değerli gelebilir. Siz bunu önemsiyor olabilirsiniz. Ancak normal bir ilişkinin ilerlediği sırada bunlar hiçbir işe yaramayacaktır. Bir süre sonra etkisini kaybedecektir. Bunlara bakarak aceleci davranıldığında, yani hemen bir evlilik planı kafada oluşturulmaya başlandığında karşı tarafa da bu sinyaller gidiyor ve aslında evlilik amacında olmayan ya da hızlı ilerlemek istemeyen taraf uzaklaşabiliyor. Dolayısıyla da bir şeylerin planını yaparken bunu bir sıralama üzerinden yapmak durumundayız. Yani acele ettiğimiz noktada kazancımız değil aslında kaybımız olur. Sindirerek yaptığımızda ise karşı tarafı anlamayı, karşı tarafın beklentilerini ve kendi beklentilerimizi gözlemlemeye aslında fırsat buluruz. Söz, nişan gibi geleneksel aslında bizim Ritüellerimiz bunu sağlıyor. Yani düşünme payı bırakıyor, tanıma payı bırakıyor. Ama bizler ne yazık ki şu son dönemde özellikle her şeyi çok hızlı tüketir olduk, çok hızlı geliştirir olduk. Her şeyi çok hızlı istiyoruz. Dolayısıyla da hani nişanlansak dahi orada görmemiz gereken dinamikleri göremiyoruz ne yazık ki. Sadece evlenmeye odaklı, sadece işte onun kariyerine, işte kimliğine odaklı yaklaşıyoruz. Oysa ki ilişki iki kişi arasında meydana gelir. Evlilik iki kişi arasında olur ve aralarındaki şey aslında ilişkidir. Para, maddiyat, mevki değildir. Evet, bunlar da önemli ama sizin ilişkinizin önüne geçiyorsa burada bir soru işareti var demektir. Her iki taraf için de soru işareti oluşması gerekir zaten. Bizim ilişki amacımız esasen ilk görüşte hemen evlilik planı yapmak değil, bir ilişkiyi nasıl yürütebileceğimizi, karşımızdaki kişinin buna uyumlu olup olmadığını, bir evliliğe hazır olup olmadığını bilmek. Bazen görüyoruz, işte özellikle bayanlar ne yazık ki erkekleri hazır olmadıkları bir evliliğe ikna etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla da burada bu sefer karşı taraf zorlandığı ve hazır olmadığı bir ilişkiye çekildiği için evliliklerde yürümüyor ne yazık ki. Çok kısa sürede sonlanıyor. O yüzden her iki tarafın hazır olduğu, ilişkiye gerçekten açık olduğu ve frekanslarının uyuştuğu alanları gözlemlemek, o frekanslarda birbirleriyle paylaşım içerisinde olmaları ve bundan mutlu olduklarını deneyimlemek, nişanlılık, sözlülük aşamasında gerçekten çok önemli. İlişki başlangıcında bağ kurmak yerine karşımızdakini etkilemeye çalıştığımızda onu sadece etkilediğimiz her ne varsa onunla elinizde tutarsınız. Elinizde tutarsınız kelimesi de çok yanlış ama bu ne yazık ki bu bakış açısıyla bakan insanlar olduğu için onlara yönelik bir seslenme olsun diye söylediğim, kurduğum bir cümle aslında. Bizler tüketim bağımlısı olduk adeta. Bunu da bu şekilde bağ kurmadan etkilemeye çalışarak o olmadı, bu olmadı, şununla etkileyeyim. Bu şekilde elde tutmaya çalıştığımız kişilerle yaptığımız evlilikler ne yazık ki sona ulaşmıyor. Yani ya aldatma ya işte mutsuz evlilikler, tartışma, kavgalar, şiddet, sözlü, fiziksel hiç fark etmiyor. Çünkü bizler zorlamış oluyoruz evliliğe. Zorla ve ikna ile girilen ilişkilerde iki taraf birbiriyle etkileşim halinde olamaz. Böylelikle de bağ kurulamaz. Yani ben evet seviyor beni diye düşünüyorum karşımdaki kişinin ama bu sevgiyi göremiyorum aslında.
Ben görmek istediğim şeyi görmeye çalışıyorumdur. Yani ben onu seviyorum, ben onu seviyorsam eğer o da beni seviyordur. Hala benim yanımda. Oysa ki dinamik böyle çalışmıyor. Yani karşı tarafın sevgisini gösterme şekillerini takip etmemiz gerekiyor. Biz onda verdiğimiz sevginin karşılığını hayali olarak bulmaya çalıştığımızda, sanki varmış gibi hissettiğimizde kendimizi kandırıyoruz. Dolayısıyla da hani bir süre sonra işte adam ya da kadın çekiyor gidiyor ve diyoruz ki aa ne yaptım ki ben, yani ne oldu? Çünkü sıkıştı, yani olmadı. Etkileşim sadece bu şekilde bağ kurmadan ilerlemiyor. Taraflardan birisi kırıntıyla besliyor sizi. Yani kırıntı veriyor ve siz bununla ilk etapta böyle doymuş gibi hissediyorsunuz. Çünkü çok tazedir, çok hani böyle kıtır kıtırdır, güzeldir. Ama sonrasında bayatlamaya başlıyor ve azalmaya başlıyor. Çünkü size yetmiyor. Aslında kırıntı aynı ama size yetmiyor ve acıkıyorsunuz, aç kalıyorsunuz. O açlık duygusuyla da ister istemez karşı tarafa sert çıkışlar yapabiliyorsunuz olur olmaz. Beklentileriniz yüksek, eğer bunları ifade edemiyorsanız, yani yüksek derken şöyle, beklentiniz aslında yüksek değil ama bu karşınızdaki kişinin verebileceği bu kadar ve siz ilk başta daha evlenmeden ya da ilişkinin başında bunu gözlemleyemediğiniz ve göremediğiniz için o hani hormonların devrede olduğu zaman diliminde ağır ilerlemediğiniz ve acele ettiğiniz için göremediniz haliyle. Şimdi de gördüğünüz kısmı sizi rahatsız ediyor haliyle. Çünkü yetmiyor. Yani oradaki duyguyu, sizin o içinizdeki duyguyu besleyemiyor karşı tarafın verdiği kırıntılar. Şimdi burada ne yapacağız? O zaman biz kendi kendimizi beslemeyi öğreneceğiz. Evlilik, ilişkiler bir yolculuktur. A noktasından B noktasına gidilen bir yolculuk ve yan yana gidilen bir yolculuktur aslında. Yani iç içe geçmek zorunda değilsiniz. Yan yana yürüyebildiğiniz yerde kendi özünüzü korursunuz. Yani kendi kimliğinizi koruyarak beraber gitmek mi? Yoksa bir tarafın diğer tarafı işte üstünü ezerek, yani bir şekilde kimliğini yok etmeye çalışarak ya da zorlayarak ikna çabasıyla gittiği bir yol mu? Hangisi daha lezzetlidir? Hangisi daha keyifli bir yolculuktur? Yani burada biraz da biz kendi özümüze dönmek durumundayız. Özümüzü tazelemek zorundayız. Yani bir oraya bakmak durumundayız. Bir kere kendiyle bağlantı kuramayan bir kişi dışarıda sürekli olarak farklı arayışlarda olur. Yani kendiyle bağlantı kurmayan kişi ne istediğini bilmez bir kere en başta.
Dolayısıyla da hani bağlantıda değilse sürekli olarak dışarıyla ilgilenir. Ne yaptı, ne gitti, işte dedikodu yapar, başkasının eleştirir, aşırı derecede hani eleştiriye geçer, işte beklentisi yüksektir, sürekli olarak bu beklentiyle ilgili bazen öfke nöbetleri bile geçirebilir. Yani kim nerede ne yapmışla ilgilenmek yerine kendini önemsemek, kendi özüne bakmak, kendine değer vermek, kendinle bağlantıda olmak seni sen yapar ve senin kendine olan saygını artırır. Sen kendine öz saygıyla yaklaştığın sürece sana kim olursa olsun, ilişkide olduğun patronun, eşin, arkadaşın saygıyla yaklaşır. Sağlıklı ilişki sadece taraflardan bir tanesinin doyduğu ilişki değildir. Her iki tarafın da bolca böyle doyasıya yaşadığı bir ilişkidir. Yani sadece ben doyayım, bana işte sevgi vermiyor, ilgi vermiyor, onu göstermiyor, bunu bilmem ne yapmıyor. Böyle değil. Önce sen veriyor musun, buna bir bak. Yani sen eğer kendine bunu veriyorsan karşı taraf zaten, karşı tarafa ihtiyacın kalmayacak ama yani hani gelen kısmı da sana bonus olur. Yani ben kendimi doyurabiliyorum, sevgi ve ilgiyle, alakayla kendimi doyurabiliyorum. Karşı taraf da bunu verdiği zaman muhteşem bonus. Yani benim burada beklentim aslında kendimde olmalı. Ben bunu yapıyor muyum kendime? Ben yapmıyorsam niye başkası yapsın? Bu cümleyi hep kuruyorum, kurmaya da devam edeceğim. Sen kendini sevmiyorsan, kendini saymıyorsan ve kendine değer vermiyorsan neden bir başkası buna değer görsün seni? Ben onsuz hiçbir şey yapamam. O olmadan şuraya gidemem, şunu yapamam diyen bazı işte danışanlarım oluyor. Bir kere sen tek başına birey olarak yaşamayı öğrenememişsin demektir. Yetişkin olamamışsın, hala çocuk gibi, annesinin elinden tutan bir çocuk gibi yanında birini istiyorsun demektir. Ve bu ilişki tamamen yoksunluk üzerine kurulmuş bir ilişkidir. Yani o seni sürekli olarak tamamlayacak, böyle bir görevi varmış gibi ve sen oradan besleneceksin. Bu tek taraflı bir şeydir ve çıkar ilişkisidir bana göre. Yani sürekli olarak sen beslenmeyi bekliyorsun. Sürekli olarak annenin, babanın çocuklukta ya da ebeveynlerin, bakım verenin doyurmadığı o duyguları yıllar sonra tanıdığın, evlilik birliğine girmeye çalıştığın ya da girdiğin kişiden bekliyorsun. O senin ebeveynin değil ki doyursun. Onun da duyguları var, onun da hisleri var, onun da açlıkları var. Sonuçta onun da bir çocukluğu vardı. Ebeveynleriyle çatışmaları oldu. Kim bilir yani hani duygusal anlamda bir sürü sorunları olabilir. Şimdi esas bakmamız gereken nokta şu. Hepimizin duygu durumları, Türk toplumu olarak zaten değer duygumuz biraz düşük. Yani biz farkındalığa geçtiğimiz yerde, yani bunları fark ettiğimizde kendimizde neye ihtiyacım var? Ne eksik? Bende ne tamamlanması gerekiyor? Peki bu bana mı ait? Çocukluğuma mı ait? Ebeveynlerimden mi eksik kaldı yoksa bunu ben mi eksilttim aslında? Ben izin mi verdim eksiltilmesine dış dünyada? Bunlara bakacağım ve bunları eşimle, partnerimle oturup sağlıklı bir şekilde ondan destek alarak ya da bir uzman eşliğinde destek alarak yine paylaşacağım. Çünkü bunun sorumlusu partneriniz değil, bunun sorumlusu, bu durumu çözmenin sorumlusu sizsin. Evlilik aslında birbirimize ayna olduğumuz bir alan. Yani birbirimizin yaralarını birbirimize gösterebildiğimiz alan. Böyle baktığımızda duruma karşımızdakine kızmak yerine onun bize ayna tuttuğunu görebiliriz. Ben bir önceki post galiba Instagram'da bir postumda şöyle demiştim. Aynaya bakıyorsunuz, aynada mı düzeltirsiniz saçınızı yoksa burada mı düzeltirsiniz? Hangisi gerçek? Siz aynada düzeltmeye çalıştığınız sürece saçınız hep dağınık kalacak. Önce siz bir bakın bakalım aynada nerenizi düzeltmeniz gerekiyor? Yüzünüzde nasıl bir ifade var? Bunları bir görün. Çünkü o size ayna oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki ama işte o da şöyle yaptı, böyle yaptı, ben de haklıyım, haksızım. Zaten haklıyım, haksızıma giriyorsanız siz birey olarak kendinizi yetiştirememişsiniz demektir. Bir yarış içerisindesiniz demektir. Yarış rekabet getirir. Rekabet de nasıl yapılır? Rekabet kimler arasında olur arkadaşlar? Ya hani sporcular arasında olur, işte bir sınav esnasında olur <laughs> ya da böyle eşler arasında olur. O rekabet tabii eşler arasında olduğunda hiç iç açıcı sonuçlara gitmez. Bir üstünlük savaşı vardır. Oysa ki ne dedik? Bir yolda yürüyoruz, bir yolda ilerliyoruz. Bu yolda birlikte yan yana ilerlediğimiz zaman kırmızı ışıkta durmayı bilip sarı ışıkta bir frene basmak, kırmızıya geçmeden bir önlem almak. Yani birlikte yürürken birbirimizi tanıyor olmak bir kere çok önemli. Birbirinizin isteklerini doğru analiz etmiş olmak. Bu da nasıl olur? Doğru iletişimden geçer. Doğru bir şekilde aktaramadığınız duygularınız iletişimsizlikle öfkeye dönüşür bir süre sonra. Kavga nedenidir. Dolayısıyla iletişimi bir kere öncelikli olarak çok doğru şekilde öğrenmek gerekiyor. Nasıl iletişirim? Dediğim gibi bir trafikte ilerlerken sarı ışık yandığında frene basarsınız. Eşinizin nelere sinirlendiğini, nelere öfkelendiğini ya da neleri sevmediğini bilirsiniz ve frene basarsınız. Kırmızı ışığa gelmeden hafiflersiniz, yavaşlarsınız. İşte orada konuşursunuz, orada paylaşırsınız ya da biraz daha zaman geçmesini beklersiniz. Şimdi ilişkileri şöyle değerlendirebiliriz. Verimli bir toprağa Bir ağaç ektiğinizi, bir çınar ağacı ektiğinizi düşünün. Bu çınar ağacını her iki tarafında sulamasıyla ancak büyütebiliriz. Tek taraflı sulandığı zaman ağacın bir gövdesi büyür. Yani bu tabii metafor. Ama hep suyu ben taşıyorum, o taşımıyor dediğimiz yerde peki ne olur? Ağaç kurur. Her iki tarafta su vermediği zaman sadece güneşten aldığı enerjiyle veya fotosentez yapabilmek için o suya ihtiyacı var zaten. Oksijenlenmek gerekiyor değil mi? Bu alanda da işte ben taşıyorsam eğer biraz onu da teşvik etmeliyim. Ben çok yoruldum. Biraz da sen yardım eder misin? Yani bunun birçok yöntemi var, yolu var arkadaşlar. Yani bahane uydurmaya gerek yok. O yüzden bir taraf taşımıyorsa eğer onu taşıyacak teşvikleri devreye koymak gerekiyor. Sağlıklı ilişki demek iki tarafında doyduğu ilişki demek yani kısaca. Biraz hızlı bir anlatım oldu biliyorum. Hızlı ve sert bir anlatım oldu. Tabii ki beni tanıyanlar biliyorlar. Aralarda böyle çekim yapıyorum. Dolayısıyla da biraz hızlı geçmiş oldum. Instagram'da ve YouTube'da Psikososyalbilinç kanallarıma abone olup desteklerseniz böyle videoları çoğaltmaya devam edebilirim. Çünkü sizlerin soruları beni bu videoların konularını özellikle belirlemede destekliyor. Dolayısıyla da izlediğiniz videoların altına sorularınızı yazabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, sevdiklerinizle paylaşıp kaydedebilirsiniz. Kanalın devamlılığı için bu önemli. Bir de narsizmle alakalı olarak aklımda 1000 kişiye ulaştığımız zaman bir canlı yayın yapacağız inşallah. Bunu da ihmal etmiyorum, merak etmeyin. YouTube kanalında özellikle 1000 kişiye ulaşmamız önemli. 200 civarında kişi kaldı herhalde, abone olursa eğer ulaşmış olacağız. Söylediğim gibi siz öncelikle kendi iç huzurunuza odaklanın. Sizin eğer iç huzurunuz yoksa dünyanın en mükemmel insanı da gelse mutlu olamazsınız. Sağlıklı ilişkide her iki insan da doyum içerisindedir. Her iki insan da beslenir. Tek taraflı beslenmez. Bunu da dipnot olarak tekrar etmiş olayım. Bir sevgi ziyafetine dönüştürün evliliğinizi. Birbirinizi besleyerek bunu yapın. O ağaç var ya hani ilişki olan ağaç. Orayı besleyerek, orayı bolca sulayarak yapın. Sevgiyle kalın. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.